Koyardınız? İsim fikirlerinizi alayım.
Bir kızınız olsa ismini ne koyarsınız?
Benim aklıma şu an Lidya geldi. Küçüklükten aklımda kalmıştı. Benim kendi kuzenim vardı Lidya diye, çok tatlı bir bebekti kendisi. Oradan aklımda kaldı benim.
Oğlunuz olsa?
Eskiden olsa Fırat derdim fakat sonrasında değiştirdim. Yani genelde yabancı isimler düşünüyorum. Felix falan düşünüyorum normalde. Hani yabancı isimler üzerinden.
Melodi koyardım herhalde adını. Melodi.
Melodi harbi çok güzel isim lan.
Oğlunuz olsa?
Göktuğ. Bilmiyorum, gökyüzünü seviyorum. <laughs> Herhalde ondan. Ya da Yıldız koyardım.
Oğlum olsa ismini Kuzey koyardım. Bilmiyorum.
Ya Caner ne? Göt ne oğlum? Göt diye isim mi? Göt Caner ne ya? Göt Caner ne ya? İnsan evladına niye Göt Caner desin? Be kurban olduklarım, ne olur bir söyleyin ya. Bir Allah'ın kulu çıkıp da söylesin. Hayır arkadaşlar, benim bu konuyu sizinle konuşmam lazım. Hayır tamam götüm. Okey abi. Çok iyi. Süper. E devam. Çocuk bir yaşına bastı, isim koyamadık. <laughs> Ay.
Ama nedenini.
Kızınız olsa?
Kızım olsa mı? Nisa. Çok güzel bir isim. Nisa suresinden kaynaklı.
Bir oğlunuz bir kızınız olsa isimlerini neler koyarsınız?
Aynı anda mı olursa? <laughs> İsmini Dorukan koyardım.
Zaten şu an bir oğlumuz olacak. Aynen, Dorukan düşünüyoruz.
Kızınız olsa efendim ne koyardınız?
Almila düşünüyorduk ama.
Ya Olga ne oğlum? Olga ne? Olga olmaz. Olga olmaz ya. Siz istediniz lan. Oğlum.
Emretmiş ancak şahsın el kol hareketleri yaparak bırakın, lan, beni, ibneler diyerek affeder.
Bırakın lan beni Bu değildi, özür dilerim, pardon. <laughs> Dur bekle. Sen istiyor duş verecek yüz dolar. Yok elli dolar değil miydi lan?
Madem ki buna köpek...
Hadi bakalım.
Yoksa benim için tamam.
Da bu duşu amma taktı.
Duş mu?
Duş, duş.
Ya bunlar da Amma taktı kardeşim.
Duş duş.
Bizde milli bir fantezi değildir ki bu ya. Çoğumuz o kadar suyu sevmeyiz bile be. Öyle mi Ercüment abi?
Hapşuramadım. Hayırlı olsun.
Hadi bakalım İbrahim abi, sizin yeriniz aynı olacak.
Lan yine gel.
İnşallah.
Oğlum ağlayacağım lan. Hapşurmak istiyorum ya. Duş duş.
Vallahi ben sizi de kendime diye düşündüm ama.
Hmm. Tipim değilsiniz.
Kahvaltıda görüşürüz Ercüment abi.
Kahvaltı? Ha, sen istiyorsun sabaha kadar. O zaman mecbur alacağım ben bir duş.
Alırsın, alırsın.
Duş duş. S S alındı ne? S S alındı ne götler?
Hayır, tam istediğim kısmı da bulamadım videoda ama çok canım çok canım sıkıldı şu an ya. E bir günlük doz alalım o zaman, dur bekle. Ne dönersek mesela az önce bir tane abla şey dedi ya işte sureden dolayı Nisa koymak isterdim falan diye. Oğlum ben şu dönemde onu çok tehlikeli buluyorum. Hayır bir de herkes için zorluk. Şimdi ismine böyle şey önemli bir şey koyuyorsun işte sure adı falan koyuyorsun böyle. Sonra küfür eden ederken dert çekiyor. Küfür yiyince kendini kötü hissediyorsun falan o. Bence bir tık dertli bir iş yani.
Dorukan olacak inşallah.
Çilem ve Levent koyarım çünkü annemle babam
Çilem nasıl bir isim lan? Güzel isim lan aslında ama manasını düşününce çilem. De nasıl ya? Çilem niye? Derdim. İnsana, ins- insan çocuğuna derdim der mi ya?
hep bizim ismimizi koy diyor. Öyle.
Ha?
Çisem olsun bari.
Çisem makul, çilem bir garip.
Öyle icap ediyor. İçimden öyle geldi.
Bir kızın olsa ismini ne koyarsınız?
Sana ne ama içimden öyle geldi.
Cemre, ateş, ateş olur cemreler. Suya düşer, toprağa düşer. Cemre iyidir.
Oğlum olsa ismini Aras Göktigin koyardım. Kızım olsa Tuana.
Göktigin mi? Okey.
Tuana'nın anlamını sevdiğim için cennetten düşen yağmur damlası anlamına geliyor.
Oğlum cennetten çiçek topluyorum diyecek sandım bak gerçekten. TikTok şarkılarının bizim üzerimizde çok kötü bir şeyi var.
Göktigin ve Aras ise, Aras biraz daha karizmatik, Göktigin ise biraz daha
Gökhan. Gökhan oğlum neredesin Gökhan? Chat'teki herkesin de Gökhan dendiği anda hatırlaması inanılmaz ya. Blind I D'ye girip bir Gökhan'a bakma, bakmam lazım ya. Gökhan.
böyle Türkçü bir isim geliyor bana. Yerel köken bir isim.
Türkçü mü? Ne? Chat?
Alparslan olabilir.
Aha Alparslan <laughs> C C C ver. Ver C C C'yi. <laughs> Üst üste denk geliyor ya bir de. Bir gün bir gün ülkücü bir ekibe denk geleceğim, ağzıma sıçacaklar.
Güzel isim.
Niçin?
Köklü bir isim. Ben daha çok köklü isimleri seviyorum ya. Eski böyle Hasan, Hüseyin tarzı. Daha köklü, daha güçlü geliyor.
Kızınız olsa ismini ne koyarsınız?
Sude. Kızlarda da güncel isimleri daha çok seviyorum.
İlyas herhalde. İlyas ya da Yahya.
Barış Can. Kızım olsaydı Sevgi. Bu barış, barışı andırmak için yani hep savaştayız zaten. Ekmek savaşındayız. Her şey.
Yo. Hanımefendi yayınıma niye müdahale ediyorsunuz acaba? Chat annem size ekmek vermemi istiyor. Annem istediği için veriyorum. Benim içimden gelmedi yoksa. Benim içimden gelmeden veriyorum yoksa. Hadi yirmi beş lira Google Play kod. Ben vermiyorum bak. Beni ilgilendirmez. Anneme diyor. Benimle alakası yok.
otuz minut vallahi verdim. Size linç ne? Götler. Her gün o kadar çekiliş yapıyorum yavşak. Bir kere teşekkür ettin mi? Yok, hemen aa linç. <laughs>
Savaşındayız. Sevginin savaşındayız. Doğru değil mi? E, sevginin gibisi var mı acaba sevgi? Tabii ki sevgi. Çağırdığın zaman bile hoş oluyor değil mi?
Çok güzel bir soru. Birini sevdim. Aldatıldık, kısmet olmadı. Hep söylerdi bir kızım olsa adını Hasret koyacağım diye. Sebebini de sorardı. Niye koyacaksın diye. Şimdi biz arada mesafeler varken birbirimizi sevdik. Derdim ki zamanı gelince kızımız bir yere gidince, okula gidince falan. Onu sorunca isminin anlamı ne diye. Annemle babam birbirlerini hep uzaktan sevmişler. Birbirlerine hasret kalmışlar desin diye. Bu yüzden bir kızım olsa adını hep Hasret koymak isterdim. Oğlum olunca da ise Umut olsun isterdim. Sebebi ise şu. Biz bu aşkın, bu sevdanın olmayacağını bile bilanarak bir yola çıktık. E şahsen ben çıktım. O biliyormuş böyle bir şey olmayacağını. Her şey kısmet. Şunu söyleyeyim. İnsanlar hiçbir zaman ne umutlarını
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Kızım olursa Hasret, bir oğlum olursa ismini Umut koyacaktım.
Ali.
Ne özlemi hasret suçun doğasında varsa. Yoksulun merhameti gasp, elinde saz, hep beklemiş gözlerinde yaş, sırtında yas. Gün gelecek teraziyi bu insanlar tekmeleyecek, biz tanığız keşmekeşe. En önden arz edeceğiz, ben sesimden fark edeceğim yaşlandığım. Ya da her şarkıya veda niyetiyle yazdığımdan. Sana çirkin ağızlarından, aşklarından.
Oğlum ben çok kötü oldum. Ben vallahi çok kötü oldum. Yemin ediyorum çok kötü oldum. Evren sen konuyu biliyorsun. <laughs> Ben acayip kötü oldum.
Asiye. Çok iyi isimler bence. Ali, Hazreti Ali için. Asiye de çok güzel bir isim olarak geliyor bana.
Azra Ada koyardım. E, Ada sevdiğim isim. Azra da bende bir anlamı olduğu için.
Deniz koyardım herhalde. Çok hoşuma gidiyor o isim.
Ben Melisa koyardım. Seviyorum Melisa'ları. İyi insanlar yani şu ana kadar <laughs> tanıdıklarımdan.
Efendim bir oğlunuz olsa ismini ne koyarsınız?
Ali.
Niçin?
Güzel, hafif, modern bir isim.
Peki kızınız olsa?
Hafif ne demek ya? Hafif ne demek acaba ya?
Kız olsa ne olabilir baba? Zeynep. Zeynep olur evet. Hem çok sevdiğim ablamın ismi hem güzel bir ismi yine hafif, modern.
Sizin bir oğlunuz olsa ismini ne koyarsınız?
Oktay. Çünkü benim oğlum Oktay. Evet.
Kızınız olsa?
Fatma.
Kızım olsa.
Evet arkadaşlar, bütün Melisa'ların babası ke- kesin zengindir yani bak. Gerçekten her Melisa'nın babası zengindir.